Şimdi biz yaylaya gidiyoruz. Daha doğrusu ben gideceğim. Annem toparlanacakmış. Yayladan aşağı inecek. Ee, gitmeden kedilere böyle yaş mama, kuru mamaları ve sularını iki katına çıkartıp o şekilde evden çıkıyorum. Zaten eşim yine e, yarın gelecek. Hatta sen belki akşamdan gelirsin değil mi?
Evet.
Aynen. Ben kalacağım. Yine o kedilerin mamasını falan verecek.
Gelin. Oradan bitirdi bile
Masada yedi değil mi orada? Şimdi ağzını şapırdatışını çok seviyorum. Sen yedin mi? Yedin bile mi be?
Şeyi suyu çokmuş ha.
Annemin eksiklerini götürüyorum. Yani her ne kadar yarın değil öbür gün götürüyor olsa da hala yaylaya eksikler çıkıyordur. Kettle'ı götüreceğiz. Yine orada kalacak kettle. Buraya da yeni kettle alacağız. O kırmızı kettle'dan. Hayır. Yaylaya gidecek olan kettle mı?
Yayla kettle ona göre evet tam da.
Aynen.
Güneş gözlüğü almam lazım.
Alalım.
Vallahi tekrar işte saklamalar var. Ee,
Yolumuz yapılıyor mu?
şu baktığını patlatmışlar.
Yollar falan.
Bana bak dedi, ağlama. Kameram açık. Amca.
Geldik işte.
Ne yap?
Boru döşedik, boru. İşte boru döşüyoruz ya.
Severiz. Ee,
Günaydın dayı amca.
Hoş geldiniz, ne var ne yok.
Hoş bulduk. Bir şey yok.
aynen hiç değişen bir şey yok. Sende ne var ne yok?
Ha bizde bunlardan var, bunlardan yok.
Güzel. Kınama hallarımı.
Bilmem. Görmezsek güle güle gelin, selam söyleyin.
Şimdi yengeme e, mantı dökeceğiz.
Cevizli mantı.
Cevizli mantı.
Serdim balkona koydum şişeyle. Merdiveni süpürünce kaldı orada. İstersen şöyle bana bak. Dörde kes ver kalan.
Yerine.
Yemeği ıslak yer. Benim şekerim bir daha düştü.
Olur.
Ben yerine diyorum, kendi çıkıyor.
Kaçtılar, kaçtılar.
Mantının soğanını soyuyoruz. Kırmızı soğan.
Evet. Yarına hazırlık yapıyoruz. Yarın da annem mantı yapacak ablam için, Belgin'imiz için. Onun için de kırmızı soğan doğruyoruz şimdi içine.
Kıymalı cevizli.
Annem de aynen. Annem de kendi YouTuber'ını <laughs> izliyor. Bu şekilde e, radyonun üstüne koyarak.
Evet. Lamia Hanım, Antakyalı.
Antakyalı
Lamia Hanım.
Lami Hanım.
Tavsiye ederim izlemenizi. Çok güzel bilgiler veriyor.
Evet. İsim olarak ismine bakayım.
Köy hayatı mı neydi?
Hayatımın Günlükleri.
He. Siyah zeytin yapıyor şimdi.
Aynen. Tam annelerin zevki içerikler üretiyor gerçekten kadın.
Evet. Annelerin izleyeceği bir YouTube.
Evet.
Ondan sonra.